Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Trendyol'dan gelen bir box set seçeceğim. Manga ile alakalı. Ama hangi box set onu açınca göreceksiniz. Şöyle. Çok güzel paketlenmiş. Çok heyecanlandım. Şöyle şu pat patları da deliyorum. Devam edelim açmaya. Çok heyecanlıyım. Bunu bekliyordum. <laughs> Evet, şöyle yüzüm kaydı. Yüzüm gözükecek. Heh, evet. Fazlasıyla iyi paketlenmiş. Maşallah. Hiç mi üşenmediler? Açıl artık. Tahmin edin arkadaşlar. Şu an şöyle bir yapayım. Tahmin edin hangi box set? Limited bir basım, yani limitle 500 adet basılan bir box set. Oo, çok güzel. Oo, çok ağır. Junji Ito aldım arkadaşlar. Mimi'nin deşhet öyküleri. Şöyle kutusu. Oy. Efsane. Bu ne oğlum? Mükemmel. Bir tane kahve dünyasına hediye koymuşlar. Türk kahvesi pardon. Ne kahve dünyası? Sonra burada şey. Burada bir tane şöyle bir kartpostal. Burada da bir tane kartpostal var. Şuna bakın. Sert kapak. Çok iyi. Şöyle çizimleri göstereceğim. Fakat bir dakika, çizimler artı 18 çizimler. Zaten bilmeyen yok. Bir tane şöyle ayraç. Şöyle gösterelim. Hemen diğer olan şöyle. Şurada yana alalım. Bunun da çizimlerini göstereyim. Bildiğiniz korku markası şey işte. Bir tane de bez çantamız bulunuyor. Gerçekten çok iyi bir box set. Yani en fes derecede güzel. Şöyle. Bunu da yerine tekrardan koyacağım şimdi. Ben bunları kutusundan çıkarmayacağım. Bu şekilde koyacağım. Çünkü canım yani istiyor. Değerini kaybetmesin.
Böyle koyalım. Şöyle bunun iç kapağını göstereyim size. Şöyle kırmızı. Şöyle alalım. Şu arkası dehşet derecede güzel arkadaşlar. Bayağı güzelmiş. Bayağı beğendim. Şurası arkadaşlar manga manga yani. Yani bayağı <laughs> güzel. İlk sınırlı üretimi bu şekilde almış oldum. Güzel. Ters mi taktım cilde? Ters taktım galiba. Evet. Heyecandan arkadaşlar çok güzel ya. Bayağı iyi yani bayağı. Stokları bitti sanırsam. O yüzden alamazsınız ama çok güzel alsa yani almanızı tavsiye edeceğim bir şeydi. Şöyle koyalım. Şöyle kutuyu da kapatalım. Kutu bu şekilde, bir dakika. Şunu bir daha düzeltelim. Aa, ayraçlar da var. Tamam, bunu kapatalım böyle bir daha. Junji Ito'nun kutusu. Çok güzel arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.